Selam arkadaşlar, Bir Gün Gezdim kanalına hoş geldiniz. Bugün Bir Gün Gezdim Colmar'ı adlı videomdayız. Colmar'da arkadaşlar bugün gezeceğiz. Şu an Colmar'ın tren garındayız. Trois Châteaux mahallesinden Colmar'ın Küçük Venedik kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Bunun için garın içinden, tünelinden geçip karşı tarafına geçmemiz gerekiyor. Colmar'ın küçük bir tren istasyonu var arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman kesinlikle kaybolma şansınız yok. Zaten Colmar küçük bir yer. Colmar'ın içinde kaybolma şansınız pek de yok. İstasyonun iç kısmında böyle küçük bir bilet gişesi var ve küçük büfeler, küçük dükkanlar var. Burada bir küçük patisserie göreceksiniz arkadaşlar. Burada güzel ürünler var. Meyve tabakları, eklerler ve küçük atıştırmalık tatlılar da mevcut. Şimdi ise Colmar'ın garından çıktık ve bir kilometre ileride La Petite Venise var. Namı diğer Fransa'nın küçük Venedik'ini göreceğiz bugün. Görmüş olduğunuz gibi tren garı karşımızda. Tren garından çıktıktan sonra yaklaşık yüz metre ileride sola dönüyorsunuz ve bu yoldan dümdüz gittiğiniz zaman dokuz yüz metre ileride La Petite Venüs'ün girişinde bulunacaksınız. La Petite Venüs'e gelmeden bir süre önce arkadaşlar, yaklaşık iki yüz üç yüz metre önce böyle bir park var. Bu parkın içerisinde bir meydan var. Kutlamalar, kutlu günler burada kutlanılır ve içerisinde yeşil alanlar, parklar, kafeteryalar var. Kış aylarında Colmar çok sakin ve çok sessiz olsa da yaz aylarında bolca turist çeken bir şehir arkadaşlar. Özellikle yılbaşında kurulan Noel pazarı, Marché de Noël olduğu zaman arkadaşlar buralar acayip kalabalık oluyor. Avrupa'nın en güzel Noel pazarı Strasbourg'da kuruluyormuş. İkinci en güzel pazarı ise Colmar'da kuruluyor arkadaşlar. Fransa Colmar son birkaç senenin Avrupa ülkeleri arasında, Avrupa şehirleri arasında en popüler sıralamaya girdi. Colmar'ın merkezi göbeği çarşısı olarak adlandırılan Küçük Venedik'e geldik. Küçük rengarenk evleriyle, kurabiye evleriyle meşhur olan Fransa Colmar gerçekten görülmeye değer bir şehir. Fakat buraya geldiğiniz zaman dikkat etmeniz gereken bir konu var. Öğlen üç ile beş buçuk arasında restoranlar kapalı oluyor. Eğer ki buraya geldiğiniz zaman karnınız aç olursa yemek yiyecek bir yer bulamayabilirsiniz. Belki bir restoranda bir yemek yiyemezsiniz fakat Küçük Venedik'in içerisinde birçok pastane var. Boulangerie diyor arkadaşlar. Burada fırın denir, boulangerie. Fırınlara, pastanelere girip kruvasanlarla veyahut ki küçük soğuk sandviçlerle karnınızı doyurabilirsiniz.
Tereyağlı sade kruvasanlar ortalama bir euro yirmi sent. Soğuk sandviçler ise üç euro ile beş euro arasında değişiyor. Soğuk sandviç deyip geçmeyin arkadaşlar. Buradaki soğuk sandviçler çok çeşitli. Tavuklusu var, hindilisi var, ton balıklısı var. Çeşit çeşit sandviçler, soğuk sandviçler mevcut. Buralarda sık sık göreceğiniz şey nedir? Tabii ki de katedraller, yani kiliseler arkadaşlar. Her yerde kiliseler mevcut. İçlerine de girip bakabilirsiniz. Girişleri genelde ücretsiz ve halka açık oluyor gün içerisinde. Merak edenler olursa içeriye girip bakabilirler. Şu an bulunduğumuz yer Fransa Colmar'ın çarşısı oluyor. Aynı zamanda merkezi olarak geçiyor. Burada Küçük Venedik olarak adlandırılan bu bölge çok fazla turist çekiyor arkadaşlar. Şu anda Nisan ayının ilk haftasındayız ve şimdiden buralar çok kalabalıklaşmaya başlamış. Belli dönemlerde Colmar, Küçük Venedik çok kalabalık oluyor. Şu an görmüş olduğunuz bu sokaklar, bu caddeler bir ay öncesine kadar incin top atan caddelerdi arkadaşlar. Noel zamanı ve yılbaşı gününde ise arkadaşlar buralar tıklım tıklımdı. Adım atacak yer yoktu. Ve bu çorapların tanesi on euroydu. Aynı yerde aynı çoraplar. Hatta o zamanlardan da kalmış olan bu çoraplar tanesi on euroydu. Şimdi ise yaklaşık beş euro falan olmuş. yedi euro falan olmuş. Diyor.
Bu arkadaşımız her şeyi tekrar ediyor.
Arkadaşlar bunu geçen gün gördüğüm zaman kafayı yiyordum.
Arkadaşlar bunu geçen gün gördüğüm zaman kafayı yiyordum.
Ben bunu Müslüman yapmıştım.
Ben bunu Müslüman yapmıştım.
<laughs> Kelime işareti getirmiştim ben buna.
Kelime işareti getirmiştim ben buna.
<laughs> Kendi aramızda böyle küçük espriler yapmıştık.
Kendi aramızda böyle küçük espriler yapmıştık.
Evde bunun olduğunu düşünsenize.
Evde bunun olduğunu düşünsenize.
Ne deseniz tekrar ediyor ya.
Ne deseniz tekrar ediyor ya.
<laughs> Bu büyük küçük her şey tekrar ediyor. <laughs> Canımız. Az önce görmüş olduğunuz oyuncağı yaklaşık iki ay önce kelime işareti getirtmiştim. Arkadaşlar arasında böyle küçük espri yapmıştık. Onu da size söylemek istedim. Ama o oyuncak evlerden ırak arkadaşlar. Yani onunla aynı evde yaşasanız ve de tek yaşasanız benim gibi kafayı yersiniz. Hı deseniz tekrar ediyor. E deseniz tekrar ediyor. Gülüşünüzü, tonunuzu, her şeyinize tekrar eden bir oyuncak. Çok saçma. Şimdi ise Küçük Venedik'in içerisindeki büyük katedralin yanındayız. Burası yaklaşık altı aydır ben buradayım. altı aydır restore ediliyor arkadaşlar. Belki daha önce de restore çalışmaları devam ediyordu. Belki altı ay kadar devam ediyordu. Yani bayağıdır devam eden bir restorasyon çalışması var buralarda. Ve kafeteryalarda dolu güzel bir turist akımı var şu anda baharın gelmesiyle.
Ben buraya iki bin yirmi dördün Eylül ayında geldim. Eylül'ün yirmisinde. Buraya işçi vizesiyle geldim arkadaşlar. Ben bir pasta ustasıyım. Ve YouTube kanalım var bununla ilgili ayrı bir on beş bin takipçim olan ve gün geçtikçe ilerleyen bir YouTube kanalım var. Üstte linkini bırakacağım. İsterseniz YouTube kanalımı da takip edebilirsiniz. Oradan birçok pasta tarifine ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımın ismi La Pastaratuar. Hemen aşağıda reklamını bıraktım. Oradan ismimi bakabilirsiniz. Ben buraya Eylül iki bin yirmi dörtte geldim arkadaşlar. Ve şu an Nisan iki bin yirmi beşteyiz. Yaklaşık altı ay olmuş. Buraları ilk defa bu kadar kalabalık görüyorum. Şu an burası kalabalık hali. Ben size öyle söyleyeyim. Turist olarak gelip görülecek yerler. Fakat yaşamaya gelirseniz, benim gibi İzmirliyseniz, kalabalık bir yerden geliyorsanız gerçekten çok canınız sıkılır ama gelinecek bir yer. Neden derseniz Avrupa'dasınız. Buraya benim gibi işçi vizesiyle gelirseniz burada sınırsız gezme hakkınız olur. Yani bütün Avrupa'nın yirmi iki ülkesini gezebilirsiniz. Merak ettiğiniz her yere izin gününüzde gidebilirsiniz. Fakat uçak biletleri çok pahalı arkadaşlar. Tren biletleri ona keza çok pahalı. Flixbus olarak bilinen burada otobüs seferleri var. Otobüs firması. O biraz daha uygun. Oraya bakarak yakın şehirleri, yakın ülkeleri ziyaret edebilirsiniz. Burada ise bir restoranımızın menüsünü sizlere göstermek istedim. İçeriğinin ne olduğu hakkında pek fikrim yok. Size fiyat göstermek istiyorum arkadaşlar. Eğer bir yemek yerseniz orada ne kadara fiyatlandırıldığını az çok görmüş olursunuz. Videoyu durdurursanız daha iyi görürsünüz. Malum Avrupa'nın herhangi bir şehrinde bir çarşı bölümünde olursanız ne görürsünüz? Hediyelik eşya dükkanları. Bu her yerde öyle gerçi, bir tek Avrupa'nın şehirlerinde değil. Dünyanın her yerinde, Balkanlarda da öyle. Buralarda da böyle yani. Hediyelik eşya dükkanları her yerde mevcut. Eğer ki denemek isterseniz burada Fransa'ya özgü bazı ürünler var. Bunları da gelip tadabilirsiniz. Buradan fiyatlarını ben size göstermiş olayım. Sol tarafta aşağıda görmüş olduğunuz tatlı grupları içerisinde badem ezmeli kremalar var. Burada ise etli ürünler var, salamlar var falan filan. Yani gelip görürseniz siz de farklı ürünler de görebilirsiniz. Şimdi ben size burada o var bu var desem siz geldiğinizde belki göremeyeceksiniz. Onun için doğru olmayacak. Çantaların, cüzdanların fiyatları da burada bu şekilde. Burada büyük A V M'ler var. Orada tabii fiyatlar daha uygun. Burası biraz daha pahalı bir kesim. Neden? Çarşı kesimi arkadaşlar. Turistlerin gelip gördüğü bölgeler.
Bugün sizlerle Fransa Colmar'ın La Petite Venise'i geçiyoruz. Birçok vlog kanalında görüyorum arkadaşlar. Gezilen yerlerde sadece turistlerin gezdiği yerleri gösteriyorlar. Ben size bu videoda turistlerin gezdiği Colmar'ın La, La Petite Venise'ini göstereceğim. Fakat bu sadece bu videoda öyle. Kanalıma abone olup takipte kalırsanız sizlere Fransa Colmar'ın köşe köşe her köşesini göstereceğim ve Avrupa'nın gidebildiğim bütün şehirlerini sizlere göstereceğim. İlerleyen zamanlarda Balkanlarda olur. Güzel ülkemiz Türkiye'mizin de gittiğim şehirleri olur. Ben bir İzmirli olarak sizlere daha çok İzmir'i göstereceğim. Ve ilerleyen günlerde hiç böyle olmaz. Amerika'nın güzel şehirlerini, Asya'nın güzel şehirlerini de sizlerle beraber gezme fırsatı bulabilirim. Kanalıma abone olmanız yeterli bunun için. Fransa aynı zamanda peynirleriyle ünlü arkadaşlar. Burada envai çeşit peynir var. Sadece burada değil, yani Fransa'nın genelinde marketlerde olsun, A V M'lerde olsun envai çeşit peynirlerle karşılaşabilirsiniz. Denemek isterseniz her birini alıp küçük küçük parçalar deneyebilirsiniz. Ki hepsi denemeye değer yani. Yani binlerce çeşit peynir var. İnsan ne alacağını şaşırıyor. Sizce bu kanalın, su kanalının bir özelliği var mı arkadaşlar? Sizlere bunu sormak istiyorum. Gelip insanlar bu su kanallarının yanında fotoğraf çekiliyorlar, video çekiliyorlar. Ben anlamıyorum. Bir şey bulamadım ben orada ama size oraları da göstereceğim. Şu su kanallarının orada. Kafelerde kurulmaya başlamış. Güzel güzel masalar, rengarenk masalar kurulmaya başlamış arkadaşlar. Baharın gelmesiyle demek ki güzel bir hazırlık oluyor burada yaz günlerinde. Az önce bahsetmiş olduğum fırınlar böyle fırınlar. Burada güzel sandviçler var. Görüyorsunuz baget ekmekler var. Bazı küçük pizza türleri var. Efendime söyleyeyim, burada küçük küçük pretzeller var. Alman simidi. Burada benye var. Yani Berliner var. Berliner'a burada benye diyorlar. Croissantlar var. Fakat burası küçük bir fırın. Daha büyükleri de var. Sizlere bunu söyleyeyim. Geldiğinizde buralardan atıştırmalıklarla açlığınızı yatıştırabilirsiniz. Noel pazarı kurulduğu zaman bu bölgede kuruluyor arkadaşlar ve bu dükkanlardaki bu malzemeler gerçekten o dönemlerde çok pahalıydı. Bir tanesi şu havluların falan. Burada leylek desenli, Alsas desenli. Yani bunlar çok pahalıydı. Şimdi yarı fiyatına neredeyse. Yani turist olarak gelenlere açıkçası fiyatı kitliyorlar. Yani ben size öyle söyleyeyim.
Alsas yazıyor havluların üzerinde ve burada çok leylek oyuncakları var ve havluların üzerinde leylek desenleri var. Bunun sebebi ise Alsas bölgesinin sembolü bir yandan da leylek arkadaşlar. Alsas bölgesi neresi diye soracak olursanız Alsas bölgesi Fransa'da Almanya sınırı olan arkadaşlar bir bölge oluyor. Yani bu Fransa Colmar'ı da içine alıyor. Colmar, Strasbourg, Mulhouse hep bunlar Alsas bölgesi olarak geçiyor. Sınırdaki böyle şehirler. Bu şehirler Alsas bölgesi olarak geçiyor arkadaşlar. Colmar'a geldiğiniz zaman görüp göreceğiniz bunlar. Şu an bu videoda ne görüyorsanız geldiğinizde de bunu göreceksiniz. Yani en fazla siz kalabalık dönemde gelirseniz yaz döneminde biraz daha kalabalık insan akını, turist akını görürsünüz. Yani bir de böyle renkli evler göreceksiniz. Göreceğiniz bunlar. Ünlü pasta ustası Cédric Grolet'i duymuşsunuzdur arkadaşlar. Paris'te çok fazla hayranı olan bir pasta ustası. Meyve şekilli pastalarında duayeni diyebiliriz. Duyduğum kadarıyla Cédric Grolet çıraklığını bu pastanede yapmış arkadaşlar. Bu pastanenin ustası sahibi Cédric Grolet'in ustasıymış. Bu pastanenin adı Gilles arkadaşlar. Gilles Boulangerie Patisserie. Burada da çok güzel ürünler görebilirsiniz geldiğiniz zaman. Bakın burada Paskalya çörekleri var. Çeşit çeşit. Fransız makaronlar var. Hepsi çok güzel görünüyor. İçeri girdiğiniz zaman ise arkadaşlar burada çok güzel bir kurabiye vitrini var. Küçük ama dolu. Hepsi de çok lezzetli görünüyorlar. Colmar'a geldiğiniz zaman en güzel pastane bence burası diyebilirim. Yani ilk üçe girer Colmar'daki pastaneler arasında. Çeşitleri çok güzel ve çok profesyonel. Bir de Colmar'da benim çalışmış olduğum marketin pastane bölümüne gelirseniz çok çeşitli pastalardan tadabilirsiniz arkadaşlar. Kendim yapayım diye söylemiyorum. Ekip arkadaşımla beraber gerçekten çok güzel pastalar yapıyoruz. Burada da yine Fransa'ya özgü pasta çeşidini görüyorsunuz. Bunlar modern pastalar arkadaşlar. Yeni nesil adet pastaları olarak geçiyor bunlar.
Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi elma şekilli pastalar. Bunları göz yanıltması deniyor. Burada fındık var ve buna da göz yanıltması deniyor. Yani burada tobloy diyorlar. Tobloylar çok güzel arkadaşlar. Hepsi mesela fındık görüyorsunuz, içinde fındık var. Elma görüyorsunuz, içinde elma var. Bunları biz de yapıyoruz. Buradan da alabilirsiniz. Mesela benim çalıştığım markette on çeşit meyve şekilli ürün var. Hepsini tadabilirsiniz. Ben de her ürünü ekip arkadaşımla beraber doğal olarak yapıyorum. Yani doğal şeklinde yapıyorum. Hiç böyle katkı maddesi kullanmıyoruz. Ve Küçük Venedik'e gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Burada Küçük Venedik'in gölü var. Şöyle bir nehir var burada arkadaşlar. Bu nehirin devamı Küçük Venedik oluyor. İleride de tabela var. Yürüyerek üç dakika diyor. yirmi euro gibi, yirmi beş euro gibi bir bedellerle bu nehirlerde kano gezileri oluyor arkadaşlar. Tahminimce on beş euro ile yirmi euro arası bir parayla kişi başı bu nehirlerin içerisinde kano gezileri yapabilirsiniz. Sol taraftaki evlerin her biri birbirinden küçük ve birbirinden renkli. Bunun sebebi ise arkadaşlar insanlar bu küçük evlerde yaşıyorlar. Evler büyüdükçe vergileri de büyüyor, giderleri de büyüyor. Onun için insanlar böyle küçük minimal evler tercih ediyormuş burada duyduğum kadarıyla. Benim yaşadığım ev bile şu anda yaklaşık otuz üç metrekare. Aylık on üç euro sigorta bedeli var bu evin. Ve yaklaşık beş yüz euroya kadar da ayrıca gideri var. Çarşının içerisinde burada görmüş olduğunuz tabelalardan çok çok var arkadaşlar. O tabelaları takip ederek varmak istediğiniz noktalara varabilirsiniz. Buradaki trabzanları ise kalpler, kalpli kilitler koymuşlar ve üzerlerine çiftler birbirinin adını yazmışlar. Bunun da güzel bir anlamı var tabi. Ve Küçük Venedik'e geldik. Kartpostalları resim olan tüm turistlerin burası için geldiği Fransa Colmar'daki La Petite Venise noktasına geldik arkadaşlar. Burası çok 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 kalabalık olan bir nokta. Küçük Venedik burası yani arkadaşlar. Şimdiye kadar görmüş olduğunuz bölgeler Fransa Colmar'ın çarşı bölümüydü. Burası ise La Petite Venise. Küçük Venedik burası oluyor. Bu arka tarafta şimdi burada göreceksiniz ki restoran var. O restorantın girişinde kano seferleri başlıyor ve bu videonun bu noktasına kadar görmüş olduğunuz nehir bölümlerini kapsıyor orası. Yan sokaklarında ise meydanlar var, kafeler var, kafeteryalar var. Buraları gelip görebilirsiniz sizler de.
Eğer ki gezi trenlerine katılmak isterseniz bu şekilde çarşının tamamını gezen küçük trenler var. Tüm turistler ve tüm turist kafileleri bu trenleri kullanıyorlar. Sizler de bunları kullanıp hiç yorulmadan gezebilirsiniz. Fransa Colmar La Petite Venise gezimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bu videomda sadece sizlere küçük bir Colmar gezisi yapmak istedim. Colmar ile ilgili alışveriş merkezlerini ve müzelerini ayrıyeten çekeceğim videolar olacak kısa kısa. Ve tabii ki de videomun ortalarında da söylediğim gibi Avrupa'nın, Amerika'nın, Asya'nın, Türkiye'nin, Balkanların pek çok şehrini de gezeceğim ve sizlerle paylaşacağım. Umarım benim kanalıma abone olursunuz ve videolarımı beğenirsiniz. Yeni günlerde, yeni şehirlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.